Değerli arkadaşlarım, Yargı Stüdyolarından hepinize merhabalar. Ne yapmış, e, ne yaptık en son? Bölme konusunu bitirdik. Şu anda bölünebilme kurallarındayız. Ö S Y M buradan bir soru soruyor. O yüzden beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Bakın artık can alıcı noktalara doğru gelmeye başladık. Şimdi bölünebilme kurallarında arkadaşlar bilmemiz gereken temel kuralları verip daha sonra sorularını çözüp ödevlendirme ile birlikte bu konuyu da kapatmış olacağız. İlk olarak neyden başlıyoruz? iki ile bölünebilme. Diyor ki bakın, birler basamağı çift olan sayılar iki ile tam bölünür. Yani bir sayı düşünün, iki basamaklı olur, üç basamaklı olur ya da bir rakam olur, fark etmez. Eğer bu sayı çiftse, yani sonu sıfır, iki, dört, altı ve sekiz ile bitiyorsa arkadaşlarım ne oluyor? Bu sayı iki ile tam bölünüyor. Basit bir örnek verebiliriz. Mesela diyelim ki kırk dört sayısı, hemen nereye bakıyorum? Birler basamağına, yani son basamağına bakıyorum. Çift olduğu için ne diyorum? iki ile tam bölünebilir diyorum. Mesela yüz elli altı ya da ne bileyim bin dört yüz altmış sekiz. Bakın bu sayıların her birinin son basamağı, yani birler basamağı çift olduğu için arkadaşlar iki ile tam bölünebilir diyoruz. Bakın gayet basit. Bu şekilde ne yapacağız? Sorular üzerinde bunları yorumlayacağız. Devam ediyoruz bakın. üç ile bölünebilmeye geldik şimdi. Sayının rakamları toplamı üç ve üçün katı ise sayı üç ile tam bölünür diyoruz. Yani arkadaşlar elimizde bir sayı olsun, tamam mı? Yine üç basamaklı dört basamaklı çok fark etmez ne olduğu. Biz bu sayının rakamlarını toplayacağız ve topladığımız sonuç, e, topladığımız sonuçta elde ettiğimiz sayı üç ve üçün katıysa bu sayı ne oluyordu? E, üç ile tam bölünüyordu diyoruz. Rakamlar toplamının üç ile bölümünden artan ise bize neyi veriyor? Kalanı veriyor. Gelin yine basit bir örnek üzerinden bunu değerlendirelim arkadaşlar. Mesela beş yüz kırk altı. Şimdi bu sayı üç ile bölünebilir mi? İnceliyorum. Ne yapmam lazım? Bütün rakamların değerlerini ne yapmam lazım burada? Toplamam lazım. Şöyle yapalım arkadaşlar bakın. beş artı dört artı altı. Kaç yapıyor bakın? on beş yapıyor. Peki on beş üçün katı bir sayı mı? Evet, üçün katı bir sayı. Yani üçe tam bölünebilen bir sayı. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım beş yüz kırk altı sayısı üç ile tam bölünebiliyor yorumunu yapıyoruz. Peki rakamlar toplamının üç ile bölümünden kalanı verir ne demek? Mesela onunla ilgili de hemen bir örnek gösterelim. Ne diyelim? yedi yüz altmış dört olsun mesela, tamam mı? Şimdi bu sayı üç ile tam bölünebilir mi? Bunu inceleyeceğim. Yine ne yapıyorum? Rakamlarını topluyorum. Kaç yapar bunların rakamlarını toplarsam bakın. yedi artı altı artı dörtten on yedi sonucuna ulaşırız. Peki on yedi üçün bir katı mı? Değil. O zaman demek ki bu sayı üç ile bölününce kalan veriyor bize. Peki bu kalanı nasıl bulacağız? Yapmamız gereken işlem çok basit. on yedi sayısını üçe bölmek. Yani yedi yüz altmış dördün üçe bölümünden kalanı bulmak yerine rakamlar toplamının üçe bölümünden kalan da yine bana neyi veriyor tabii ki? Kalanı veriyor. E peki on yediyi üçe böldüğümüzde on yedinin içerisinde üç kaç kere var?
beş kere var. Kalan ne? iki. Demek ki arkadaşlar bu yedi yüz altmış dört sayısını üçe böldüğümde kalan bana neyi veriyormuş? Yani kalanım neymiş? ikiymiş. Yani buradaki burada bahsetmiş olduğumuz rakamlar toplamının üç ile bölümünden, evet tahtamız anlık bir gidiş yaşadı. üç ile bölümünden artan kalanı verir dediği mantık aslında bu oluyor arkadaşlar. Evet, geldik şimdi nereye? dört ile bölünebilmeye. Sayının son iki basamağı dört ve dördün katı ise bu sayı dört ile tam bölünür. Yani burada da arkadaşlar bakmanız gereken şey ne? Sayının son iki basamağı. Sayının son iki basamağını oluşturan sayının dört ile bölümünden artan kalandır. Yani aslında üç ile bölünmedeki mantıkla hemen hemen aynı arkadaşlar. Eğer son iki basamağı dörde tam bölünmüyorsa nedir? O son iki basamağını dörde böldüğümde artan değer, yani bulmuş olduğum kalan aynı zamanda o sayının dört ile bölümünden kalanıdır diyoruz. Mesela ne diyelim? sekiz yüz altmış dört sayısı. Acaba dört ile tam bölünebilir mi? Tabii ki sayının tamamını dörde bölmeyle uğraşmıyorum. Hemen ne yapıyorum? Son iki basamağına bakıyorum. altmış dörde bakıyorum. E altmış dört nedir mantıken? dördün tam bir katıdır. Yani dörde böldüğümüzde altmış dördü on altı sonucunu verir ve dolayısıyla dört ile tam bölünebilir yorumunu yapabiliriz. Peki sekiz yüz altmış sekiz olsun mesela arkadaşlar. Bakıyorum son iki basamağı ne? altmış sekiz. E altmış sekiz dördün tam katı değil. O zaman kalanı bulmak için yine ne yapmam lazım? altmış sekizi dörde bölmem lazım. Zaten on altı kere olduğunu biliyorum. altmış dört kalan nedir o zaman bu durumda? Ee, şöyle on yedi diyelim tabii ki bu arada e, tam bölünüyormuş arkadaşlar. Ne yaptık? Zaten dört arttırdık. Mantıken şöyle. Şimdi altmış dört e, dört ile tam bölündüğü için ben bunu dört arttırdım. Yine dörde bölünmüş oldu. Yanlış örnek verdim aslında. Şöyle yapalım. E, sekiz yüz altmış sekizi vermeyelim de mesela ne verelim? <clears throat> sekiz yüz yetmiş biri verelim, tamam mı? Yani iki tane tam bölünen örnek vermiş olduk. sekiz yüz yetmiş bir. Ne yapıyorum? Hemen yetmiş biri dörde bölüyorum. Kaç kere var? on yedi kere var. altmış sekiz kalan ne? üç. Demek ki arkadaşlar sekiz yüz yetmiş bir sayısının dört ile bölümünden kalan neymiş? üçmüş. Evet, bakın iki, üç ve dört önemli arkadaşlar. Tabii ki beş de önemli ama beş kolay. beş ile bölünebilme kuralı bize diyor ki birler basamağı sıfır veya beş ise bu sayı beş ile tam bölünebilir. Ötesi yok arkadaşlar. Daha fazla kurcalamamıza da gerek yok. Yani birler basamağına bakıyoruz. sıfır ya da beş herhangi birisi olabilir. Eğer sıfır ya da beş varsa ne oluyor arkadaşlar? beş ile tam bölünebiliyor. Birler basamağının beş ile bölümünden artan ise yine bize kalanı verir. Mesela arkadaşlarım yüz yetmiş sayısını ele aldığımız zaman birler basamağında ne var? sıfır var. O zaman bu sayı beş ile tam bölünür. Veya yüz yetmiş beş sayısını ele aldığımızda yine birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. Birler basamağında beş olduğu için yine bu sayı da beş ile tam bölünebilir diyoruz. Peki Birler basamağının beş ile bölümünden artan bize kalanı veriyorsa, mesela yüz yetmiş ile yüz yetmiş beş arasındaki sayıları inceleyelim. beşe tam bölünmeyecektir. Mesela yüz yetmiş bir dedik arkadaşlar. Birler basamağı bunun ne? bir. Dolayısıyla bunun beş ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? birdir. Yani şöyle düşünün. sıfır ve beş olması gerekiyor ya. sıfır ile beş arasındaki değerler diyelim ki yüz yetmiş bir, yüz yetmiş iki, hani pratik yolunu söylüyorum. yüz yetmiş üç ve yüz yetmiş dört görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu sayıların beş ile bölümünden kalanını araştırıyorum. E şimdi son basamağı bir. O zaman beş ile bölümünden kalan, yani beşi bire bölmeniz lazım. Şu anda uzun olarak gösteriyorum. Daha sonra pratik yöntemini zaten söyleyeceğim. beşi bir ile böldüm. dört kere var. beşten dört çıkarttım. Kalan bir. Yani arkadaşlar aslında sıfırdan ileriye doğru sayıyorsunuz. Direkt burada sıfır ile beş arasında bir sayıysa direkt birler basamağı aslında bize beş ile bölümünden kalanı veriyor. Şunu söylemek istiyorum. yüz yetmiş iki mesela beş ile bölümünden kalan direkt ikidir. beşi ikiye bölmenize gerek yok. Zaten yine iki sonucunu ne yapacaksın? Bulacaksın. Aynı şekilde yüz yetmiş üç nedir beş ile bölümünden kalan? üçtür arkadaşlar. yüz yetmiş dördün de aynı şekilde beş ile bölümünden kalan nedir? dörttür. Peki yüz yetmiş beşten sonra gelen değerlere bakalım. Mesela yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz ve yüz yetmiş dokuz şeklinde ilerleyelim. Burada da arkadaşlar şöyle beşin üzerinden bir bir sayarak kalanı yine söyleyebilirsiniz rahatlıkla. Mesela yüz yetmiş altının da beş ile bölümünden kalan nedir? birdir. Yani yine e, uzun uzadıya anlatacak olursak altıyı beşe böldük, zaten bir kere var. Ne kaldı? bir kalmış oldu. Yani sıfır ile beş arasındaki sayıların direkt böyle hani birler basamağı beş ile bölümünden kalanı veriyor ya. beş ile dokuz arasında da, yani beş ile sıfır arasında aslında buradaki değerlerde de ne yapıyorsun? Direkt birer birer sayıyorsun. Mesela yüz yetmiş altı son basamağı birler basamağı altı olduğu için bir arttırıyorsun. O zaman o zaten bir kalanını veriyor. Zaten yüz yetmiş beşe tam bölünmüş bir sayı. E, yüz yetmiş altıda kalan mantıken ne olur? bir olur arkadaşlar. yüz yetmiş yedide de aynı şekilde bakın nedir? beşten iki gitmişim. O zaman demek ki bu sayının da beş ile bölümünden kalan ikiymiş arkadaşlar. Peki yüz yetmiş sekiz için yine aynı yorumu yapacak olursak beş ile bölümünden kalan nedir? üçtür. yüz yetmiş dokuzun ise dörttür arkadaşlar. Bu şekilde pratik olarak da kalan bulma işlemlerini ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz. Geldik şimdi sekiz ile bölünmeye. Normalde <clears throat> arada altı ile bölünebilme var. Ama oradaki özel durumdan ayrıca bahsedeceğim için sona attım arkadaşlar. yedi ile bölünebilme de çok zaten sorulmadığı için o kısmı atlamamızda herhangi bir sakınca yok. sekiz ile bölünebilme. Sayının son üç basamağı sekizin katı ise sayı sekiz ile tam bölünür. Yani arkadaşlar örnek kısmını artık sizde, size bırakıyorum. Bu dört ile bölünebilme ile hemen hemen benzer. Zaten birbirinin katı olduğu için arkadaşlar dört ile bölünebilmede son iki basamağına bakarken sekiz ile bölünebilmede ne yapıyoruz? Sayının son üç basamağına inceliyoruz ve bu üç basamağını dörde, sekize böldüğümüzde eğer tam bölünüyorsa sonuçta da bu sayı sekiz ile tam bölünebiliyor yorumunu yapıyoruz arkadaşlar. Yine bakın benzer mantıkta sayının son üç basamağını oluşturan sayının sekiz ile bölümünden artan yine bize neyi veriyor?
Kalanı vermiş oluyor. Evet, devam ediyoruz hızımızı kesmeden dokuz ile bölünebilmedeyiz arkadaşlar. Bakın dokuz ile bölünebilme aslında üç ile bölünebilme ile çok benzer. Buradaki olayımız ne? Rakamları toplamı dokuz veya dokuzun katı ise bu sayı dokuz ile tam bölünür yorumunu yapıyoruz. üçte ne yapıyorduk hatırlarsanız? üç ile bölümü, üç ile bölünebilme kuralında rakamları toplamı üç ve üçün katı olmak durumundaydı. dokuzda ise arkadaşlar rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katı olduğu takdirde bu sayı dokuz ile tam bölünebiliyor yorumunu yapabiliyoruz. Yani arkadaşlar dokuzu gördüğünüzde üçü hatırlayın, üçü gördüğünüzde direkt olarak dokuzu hatırlayabilirsiniz. Rakamlar toplamının dokuz ile bölümünden artan yine kalandır. Evet, rakamları topladınız, dokuzun tam katı gelmedi. O zaman o elde ettiğiniz sayıyı dokuza böldüğünüzde elde etmiş olduğunuz kalan aynı zamanda o sayının dokuz ile bölümünden kalanı bize veriyor arkadaşlar. Devam ediyoruz, neredeyiz? <clears throat> on ile bölünebilmedeyiz. on ile bölünebilme de arkadaşlar aslında çok basit. Burada bakmanız gereken şey birler basamağı. Birler basamağındaki rakam sıfır olan sayı on ile tam bölünür. Yani arkadaşlar beş ile bölünebilmede sıfır veya beş olması gerekiyor diyorduk. Ancak on ile bölünebilmede yalnızca ne olması lazım? Birler basamağının sıfır olması lazım. Bir sayının birler basamağındaki rakam ise o sayının on ile bölümünden kalanı bize vermiş oluyor. Yani birler basamağının sıfır olması lazım arkadaşlar. Diyelim ki iki yüz elli. Hemen bakıyorum birler basamağına, yani son basamağına. Evet, sıfır var. O zaman bu sayı rahatlıkla ona bölünebilir yorumunu yapabiliyorum. Peki sıfır haricinde birler basamağı herhangi bir rakam olabilir. Farklı bir rakam olabilir. Atıyorum işte üç yüz elli bir, dört yüz yetmiş iki, sekiz yüz altmış üç gibi. Burada da arkadaşlar bakın kalanı bulmak gayet basit. Birler basamağındaki rakama bakıyorsun. Neymiş birler basamağındaki rakam? bir. O zaman on ile bölümünden kalan bir deyip geçiyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir esprisi yok. dört yüz yetmiş iki aynı şekilde birler basamağına bakıyorum iki. O zaman bu sayının on ile bölümünden kalan nedir? ikidir. sekiz yüz altmış üç aynı şekilde birler basamağında üç rakamı bulunduğu için on ile bölümünden kalan nedir arkadaşlarım? üçtür. Bakın gayet basit, hiç kafanızı bulandırmaya gerek yok. Evet, geldik şimdi on bir ile bölünebilmeye arkadaşlar. Buradan çok fazla tabii ki yine soru gelmiyor ama şöyle bir bahsedelim yine de. Burada farklı bir özellik var arkadaşlar. Farklı bir kuralımız var. Sayının rakamları sağdan sola doğru bakın. Artı eksi artı eksi ile işaretleniyor ve daha sonra toplanıyor. Bu elde ettiğimiz toplam on birin katı ise sayı on bire kalansız bölünebiliyor yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verelim. beş yüz otuz dokuz sayısını ele alalım. Diyor ki bakın sağdan sola doğru artı eksi şeklinde sırala. Bakıyorum sağdan sola doğru artı eksi artı. Şimdi bu artı eksiler nedir arkadaşlar? Tabii ki bu rakamların katsayılarıdır. Bunları toplayacağız şimdi bakın. Artı beş. Sonuçta beşin altında artı yazıyor. beş artı bakın üçün altına eksi yazmışım. Dolayısıyla burası eksi üç artı Ne var bir de? dokuzum var. Peki bu toplam bana kaçı veriyor? Şöyle bir toplayalım bakın. beş ile eksi üçü topladım iki. iki ile de dokuzu topladım on bir. Evet bakın on bir ile kalansız bölünebilir. Çünkü on bir kendisinin tam katı olduğu için beş yüz otuz dokuz sayısı on bir ile tam bölünebiliyor. Birazcık detay bir bilgi ancak bunu da bilmenizde hiçbir sakınca yok. Evet şimdi geldik. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Diyor ki bize aralarında asal çarpanların her birine tam olarak bölünebilen sayı bu sayıların çarpımına da tam bölünür. Ne demek istiyorum? Hani altı ile bölünebilmeyi atlamıştık dedik ya arkadaşlar bakın. iki ile üç aralarında asal değil mi? Aralarında asal mantığını zaten vermiştik. Bu durumda iki ve üçe tam bölünen sayıyı altıyı da tam böler diyor. Şimdi arkadaşlar neydi aralarında asal? İki sayının birden başka ortak böleni yoksa biz bu sayıları aralarında asal sayılar diyorduk. Peki şimdi dedik yani altı ile bölünebilme. Arkadaşlar altının çarpanları neler? iki ve üç, yani aralarında asal çarpanları, öyle değil mi? Sonuçta iki ile üç aralarında asal. O zaman şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Eğer bir sayı ikiye ve üçe aynı anda bölünebiliyorsa, yani hem ikiye hem üçe aynı anda bölünebiliyorsa o zaman ne diyeceğiz? Bu sayı altı ile de tam bölünebilir yorumunu yapacağız arkadaşlar. Mesela şöyle bir örnek verelim. Ne olsun? altı yüz yetmiş dört desek ne olur? on yedi olur. Şuradan bir tane sayı değiştireceğiz. altı yüz seksen dört diyebiliriz mesela. Evet. altı yüz seksen dört. Şimdi bakıyoruz mesela ilk olarak altı ile bölünebilme durumunu inceleyeceğim ya. İlk olarak ikiye bakın arkadaşlar. Zaten çiftse ikiye bölünür. Evet. Şimdi bu sayı çift olduğu için iki ile bölünebilme durumunu sağlıyor. Peki üçe bölünebilir mi? Hemen buna dikkat edelim. Ne yapıyorduk? Rakamları topluyorduk. altı artı sekiz artı dört. Ne yaptı arkadaşlar? on sekiz yaptı. Dolayısıyla bu sayı da üç ile tam bölünebildiğine göre demek ki altı yüz seksen dört sayısı altı ile tam bölünebiliyor yorumunu yapabiliriz. Mesela on iki ile bölünebilme kuralı yok ama ne yapacaksın? Hemen on ikiyi oluşturan aralarında asal çarpanları inceleyeceksin. Nedir? üç ve dört aralarında asal. Dolayısıyla arkadaşlar üç ve dört aralarında asal olduğu için eğer bir sayı hem üç ile hem de dört ile tam bölünebiliyorsa o zaman on iki ile tam bölünebilir yorumunu ne yapabilirsin? Yapabilirsin diyoruz. Evet. Bölünebilme kurallarını arkadaşlar şöyle bir toparlamış olduk. Tekrar etmenizde zaten bir sakınca yok. Şöyle bir başa dönüp tekrar edebilirsiniz. Şimdi gelin bunlarla ilgili soruların çözümlerine birazcık e, odaklanalım. Nasıl gelir sorular? Ö S Y M nasıl sorar? Bunların üzerinde konuşalım. Evet, ilk sorumuzdayız şimdi. Rakamları farklı bakın. üç sekiz A sayısı iki ile tam bölünebilmektedir. Bakın rakamları farklı diyorsa bunun altını çiz. Önemli. Yani direkt bir soru ne yapar? Yani sizden yani şöyle ya bir soruyu alırsınız cebe atarsınız ya da bir anda hiç beklemediğiniz anda bu soru çöp olur arkadaşlar. O yüzden Burada rakamları farklı diyorsa ya da atıyorum tanımlamış olduğu farklı bir sayı kümesi varsa bunlara çok dikkat edin. Algılarınız açık olsun. Şimdi iki ile tam bölünebilmekteyse ne diyor bize? A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen sayıyı şuraya getireyim bakın. üç, sekiz, A. iki ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağının çift olmasıydı. Dolayısıyla A ne olabilir arkadaşlar? Bakın sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bunların hepsi olabilir mi? Aslında olabilir mantıken. Ama soruda bize diyor ki rakamları farklı olsun diyor. E burada sekiz var. O zaman ben ne yapamam? sekizi kullanamam. Dolayısıyla arkadaşlar sekiz haricinde burası hangi değerleri alabilir? sıfır, iki, dört ve altı değerlerini alabilir. Bize bunların toplamını soruyor. O zaman toplayalım bakın. iki artı dört artı altı, sıfırı zaten yazmama gerek yok. Ne yapar buradan arkadaşlar sonucumuz? on iki yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği gelmiş oluyor. Devam ediyoruz ikinci sorumuzla. üç basamaklı beş A üç sayısı üç ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A kaç farklı değer alabilir? Evet, burada da üç ile bölünebilme kuralıyla alakalı bir soru var. Rakamları farklı dememiş. O zaman arkadaşlar ben bu sayının üç ile bölünüp bölünmediğini nasıl inceleyeceğim? Tabii ki de rakamlarının toplamını e, inceleyerek bulacağım. Dolayısıyla rakamlarını toplarsam bakın beş artı A artı üç ne yaptı bakın? sekiz artı A yapmış oldu. Yani beş ile üçü toplarsam sekiz artı A'nın ne olmasını istiyorum? üç ve üçün bir katı olmasını istiyorum. Dolayısıyla buraya ne yazdım? üç K yazmış oldum. Peki arkadaşlar buradaki A sayısı hangi değeri alırsa üçün tam katı olur? Düşünüyorum. Mesela bir değerini alabilir. Çünkü A yerine bir yazarsam sekiz ile biri toplarım dokuz ve üçün katını elde ederim. Bundan sonra artık düşünmene gerek yok. İlk değeri bulduktan sonra üçer üçer bunu çok rahat arttırabilirsin arkadaşım. Dolayısıyla bir, dört ve yedi bakın üçer üçer arttırdım. A'nın alabileceği değerleri burada ne yapmış oldum? Tespit etmiş oldum. Peki neyi soruyor? Kaç farklı değer alabilir? Şöyle soruyu tekrardan bakıyorum arkadaşlar. Gözlemci bakış açısıyla ne oldu? Rakamları farklı dememiş. üç basamaklı bir sayı. üç ile bölünebilme kuralını inceliyorum. Rakamları farklı demediği için buradaki üç tane değeri de ne yapabilir? Alabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız buradan A seçeneği üç farklı değer alabilir olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Evet bakın dokuz altı x sayısı dört ile tam bölünebilmektedir. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada da dört ile bölünebilme kuralını inceleyeceğiz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? dokuz altı x sayısında son iki basamağı incelemem gerekiyor. Peki son iki basamağı inceleyecek olursam ne olursa burası dört ile tam bölünür. Yani x yerine ne yazabilirim ben? Hemen bakıyorum, sıfır yazarsam altmış dörde tam bölünür. Dolayısıyla x değeri sıfır olabilir. Bundan sonra da yine arkadaşlar tabii ki ne yapacağız? Artık dörder dörder arttıracağız. Yani sıfır olur, dört olur ve sekiz olur. Zaten arkadaşlar hani dörder dörder arttığında mantıken ne olacak? Sayı dörde bölünebiliyor olacak. O yüzden hani tek tek incelemektense az önce üç ile bölünebilmede oluşturduğumuz mantık gibi yine burada da dört ile bölünebilme durumunu incelediğiniz için bu sayıyı dörder dörder rahatlıkla arttırabilirsiniz. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler toplamı buradan ne olur? sekiz artı dörtten on iki olmuş olur. Rakamları farklı diyor mu? Rakamları farklı dese de zaten önemli değil. sıfır, dört ve sekiz, dokuz ve altıdan zaten her türlü farklı olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. dört basamaklı bakın yedi üç dört M sayısının beş ile bölümünden kalan üçtür. Buna göre M'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Hemen sayımızı şuraya alalım yine arkadaşlar geniş geniş. Bakın yedi, üç, dört ve M. Şimdi beş ile bölümünden kalan üçtür diyorsa şöyle düşünelim. Eğer ki bu sayı beş ile tam bölünebilen bir sayı olsaydı o zaman M hangi değerler alabilirdi arkadaşlar? Hatırlayın ya sıfırı alabilirdi ya da beşi alabilirdi. Sonuçta beş ile bölünebilme kuralım neydi? Birler basamağının sıfır ya da beş olmasıydı. Dolayısıyla bu sayı eğer beş ile tam bölünebilseydi o zaman ne olacaktı bakın burası? Ya sıfır olurdu ya da beş olurdu. E şimdi bize diyor ki beş ile bölümünden kalan üç. O zaman arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. beş ile bölümünden kalan üç olması için pratik olarak şöyle söyleyebiliriz. Ne yapacağım bunu? üç arttıracağım arkadaşlar. Öyle değil mi? Sonuçta şu anda bu sayı beş ile tam bölünebiliyor. beş ile bölümünden üç kalanı vermesi için buranın üç fazlası olması lazım. Yani arkadaşlar yedi bin üç yüz kırk üç olabilir. Veya aynı şekilde bakın buraya da aynı işlemi uyguluyorum. Ne yapıyorum? Hemen üç arttırıyorum ki beş ile bölümünden kalan üç olsun. O zaman yedi bin üç yüz kırk sekiz olmuş olur. Dolayısıyla M hangi değerleri alabilir? Bakın üç ve sekizi alabilir. Gayet pratik bu şekilde yorumumuzu yapabiliriz. Peki bize neyi soruyor? M'nin alabileceği değerler çarpımı. O zaman üç kere sekizden cevabımız ne gelecektir arkadaşlar? yirmi dört gelecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. Evet. Devam ediyoruz beşinci soruya arkadaşlar. Bakın güzel bir soru. Tam sınav tarzı bir soru. Dolayısıyla e, bu tarz sorulara çok dikkat edin. Ne diyor bize? üç basamaklı altı A B doğal sayısı hem beş hem de dokuz ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A rakamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bakın burada iki farklı e, bölünebilme durumu var. Ben burada ikisini de incelemem lazım. Ama mantıklı olanı yapmam benim için her zaman işimi kolaylaştırır. Peki ne yapalım? Şimdi altı A B sayısı bize verilmiş ya. dokuz ile bölünebilme durumunu incelesem burada iki tane bilinmeyen var. Yani A ve B gibi iki tane bilinmeyen var. Dolayısıyla bunların yerine değer bulmakla uğraşmaktansa ben ne yapayım? Önce beş ile böl-, beş ile bölünebilme durumunu inceleyeyim arkadaşlar. Çünkü daha basit. beş ile bölünebilme kuralı ne diyor? Birler basamağı sıfır ya da beş olacak. Süper. O zaman bu sayı arkadaşlar ne olabilir? Ya altı A sıfır şeklinde bir sayı olabilir ya da altı A beş olabilir. Bakın iki farklı durumu ne yaptım? Elde etmiş oldum. Şu anda işim kolaylaştı. Artık dokuz ile bölünebilme kuralını rahatlıkla inceleyebilirim. Ama ilk halinde inceleyemezdim. Çünkü bayağı bir uğraşırdım ve süre olarak sıkıntı yaşardım. Şimdi artık dokuz ile bölünebilme kuralını inceleyelim. Neydi dokuz ile bölünebilme kuralı? Hemen şöyle hatırlatalım. Daha taze konuyu yeni anlattık. O yüzden her soruda arkadaşlar hatırlatacağım. Ne oldu bakın, topladım rakamları. altı ile sıfırı topladım zaten altı. Bir de bunun üzerine A ekliyorum. Yani A artı altının ne olması lazım? dokuz veya dokuzun katı bir sayı olması lazım. O yüzden buraya dokuz K dedim. Aynı mantıkla burada da rakamlar toplamını yazacak olursam A artı on bir eşittir yine ne olacak? dokuz K olmuş olacak. Peki A ne olursa dokuzun katı olabilir arkadaşlar? Düşünüyorum. üç olursa zaten toplamları dokuz olur ve dokuz ile tam bölünür. üçten sonra bir değer alabilir mi? Yani şöyle rakam olarak alamaz arkadaşlar. Bunu dokuz arttırmam lazım. on iki oluyor. E sen burada A yerine on iki yazarsan o sayı dört basamaklı bir sayı olur. Aynı şekilde burası da bakın. on bir ile neyi toplarsam dokuzun bir katı sayıyı elde ederim. Şimdi bakıyorum dokuzun katlarına dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Ne var? Burayı ben on sekiz yapabilirim. O zaman demek ki A yerine yazmam gereken değer ne? yedi. yedi yazarsam toplam neye eşit olur? on sekize eşit olur. yirmi yediyi elde etmem için arkadaşlar on altı yazmam lazım. Yine olmuyor. Yani burada A üç ve yedi değerlerini alabiliyor. Şimdi bakın sorunun artık en ince detayına kadar girdik. Bize neyi soruyor zaten? A rakamının alabileceği değerlerin toplamı. Zaten B ile bir işimiz yok sorudan anlaşıldığı üzere. E, A'nın alabileceği değerleri de bulmuş olduk bakın. üç ve yedi. Bize bunların toplamını soruyor. Dolayısıyla üç ile yediyi toplarsak cevabımız neye eşit olacaktır? ona eşit olacaktır. Yani D seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bakın gayet sınav tarzı güzel bir soru. Evet, geldik şimdi altıncı sorumuza. üç basamaklı üç bir A sayısının on ile bölümünden kalan dört olduğuna göre A kaçtır arkadaşlar? Bakın çerez bir soru. Sayıyı hemen yazdım buraya. on ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağının yalnızca sıfır olması durumuydu. sıfır haricindeki burada yazan bütün rakamlar zaten on ile bölümünden kalanı veriyordu. E zaten on ile bölümünden kalan dört dediğine göre A'nın burada alabileceği tek bir değer vardır. O da nedir? dörttür arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. iki basamaklı A B doğal sayısı ve iki basamaklı B A doğal sayısı. Bakın iki basamaklı doğal sayı olarak tanımlanmış. Ne diyor? altı ile tam bölünebilmektedir. A eksi B farkının da dört olduğu bize verilmiş. Bize neyi soruyor bakın? A'yı soruyor. Şimdi arkadaşlar A B ve B A her iki sayıda neye bölünebiliyor? altı ile tam bölünebiliyor. Neydi altı ile tam bölünebilme kuralı? Hatırlayalım. iki ile ve üç ile tam bölünebilen doğal sayılar aynı zamanda altı ile de tam bölünebiliyordu. E şimdi her ikisi de altı ile bölünebiliyorsa her ikisi de iki ve üç ile bölünmek durumunda. Şimdi A B'yi incelediğimde mesela B'nin ne olması lazım? Çift olması lazım. Çift bir rakam olması lazım ki altı ile bölünebilme şartının en azından ilk kısmını sağlayabilmiş olalım. Aynı mantıkla B A'da da arkadaşlar yine A'nın da ne olması lazım?
E çift olması lazım. Sonuçta bu da altıya bölünebiliyor ve dolayısıyla iki ile bölünebilmek zorunda. O zaman A'nın ve B'nin buradan çift olduğunu ne yapabiliyorum rahatlıkla? Anlayabiliyorum. E bize bir de bir eşitlik verilmiş. A eksi B eşittir dört. Şimdi A ile B'nin zaten rakam olması benim işimi kolaylaştırıyor. O zaman A eksi B eşittir dört ise arkadaşlar ve A ve B'nin de çift rakamlar olduğunu bildiğime göre buraya çok kolay değerler verebilirim. Mesela ne olabilir arkadaşlar? sekiz veririm, dört veririm. Öyle değil mi? Hani dokuz veremem ya da ne bileyim tek bir rakam buraya veremem. O zaman başka ne olabilir? altıya iki olabilir, dörde sıfır olabilir. Olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. dörde sıfır verirsem tamam burası kırk yapar ama burası da sıfır dört çıkıyor. Yani iki basamaklı bir sayı olmadığı için bu durumu ne yaptım? Direkt elemiş oldum. E o zaman A sekiz B dört olabilir. A altı B iki olabilir. Peki bunlardan hangisi benim istediğim şartı sağlıyor? Şimdi artık üç ile bölünebilme durumunu inceleyebilirim. Mesela sekiz ve dördü deneyecek olursam. Şimdi A B sayısı seksen dört olur. O zaman B A sayısı da kırk sekiz olmuş olur. Bakıyorum seksen dört ve kırk sekiz zaten iki ile bölünebilme durumunu sağlıyor. Peki üç ile bölünür mü? Hemen bakıyorum. sekiz artı dört eşittir on iki. üçün katı olduğu için üç ile tam bölünebiliyor. Yine zaten buraya bakmaya gerek yok. Zaten rakamların yerlerini değiştirdim. Toplamları yine on iki yaptığı için üç ile tam bölünebiliyor. O zaman demek ki A'nın sekiz, B'nin dört olduğu durum benim istediğim şartı sağlıyor. Peki altı ile iki olmaz mı hocam? Hemen deneyelim onu da şurada. Mesela altmış iki değil mi? ikiye zaten bölünüyor. Rakamlarını toplarsam ne olur bakın. altı artı iki eşittir sekiz. üçün katı çıkmadı. Dolayısıyla bu durum sağlamamış oluyor. Buna da bir çizik atabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Peki neyi sormuş bize? A kaçtır? O zaman A'nın sekiz, B'nin dört olduğunu buldum. Bu saatten sonra istediğini sorabilir. A'yı sormuş ve dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? D seçeneği sekiz olacaktır diyoruz. Evet, geldik sekizinci sorumuza. iki basamaklı A dört doğal sayısı üç ile iki basamaklı dört A doğal sayısı ise iki ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın arkadaşlar, A dört sayısı ne ile tam bölünebiliyormuş? üç ile. Peki dört A doğal sayısı ne ile tam bölünebiliyormuş? iki ile. Hangisini önce inceleyeyim? Yani mantıklı olan hangisi? Şimdi şu ifadenin üç ile bölünebilme durumunu inceleyebilirim. Ama burada daha basit bir şey var bakın. iki ile bölünebilme durumu. O zaman şöyle yapalım bakın. Hemen iki ile tam bölünebiliyorsa bu sayı A'nın alabileceği değerleri elde etmek gayet kolay. O zaman ne yazabilirim A yerine bakın. sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Sonuçta iki ile bölünebilmesi için birler basamağının çift olması lazım. Peki rakamları farklı dememiş. Başka herhangi bir şartım yok. Bakıyorum şimdi. A dördü inceleyeceğim. Ancak şimdi burada A başa geldiği için sıfırı alamam. Bir kere bunu sildim. Daha sonra iki, dört, altı ve sekiz bunlardan hangileri olabilir arkadaşlar? Yani hangilerini buraya yerleştirebilirim? Şöyle düşünüyorum bakın. ikiyi buraya koyarsam ne olur arkadaşlar? ikiyi buraya koyarsam evet yirmi dört üç ile tam bölünebilir. Peki başka? dördü koysam olur mu? kırk dört üçe tam bölünebiliyor mu? Hemen dördü dört ile topladım. sekiz yaptı. üç ile tam bölünebilmediği, e, bölünemediği için olmaz arkadaşlar. dördü de sildim. Peki altıyı koysam ne olur? altmış dört sayısı üç ile tam bölünebilir mi? Hemen bakıyorum. altmış dört. altı ile dördü topladım. on. Yine üçün tam katı yapmadı. O zaman demek ki altı da benim işimi görmüyor. Son olarak sekizi deniyorum. sekiz koyarsam buraya seksen dört sayısı üç ile tam bölünebiliyor mu? Hocam sekiz ile dördü topladım. on iki sonucuna ulaştım. Yani üçün tam katı çıktı. Evet bölünebiliyor. O zaman demek ki sekizi de ne yapabilirim? Rahatlıkla kullanabilirim. Yani A'nın alabileceği değerler burada neymiş arkadaşlar? iki ve sekizmiş. Bize de bunların zaten toplamını sorduğu için iki ile sekizi toplarsam cevabımı on olarak bulmuş olurum. Dolayısıyla doğru cevabımız neymiş? D seçeneğiymiş diyoruz. Evet, bölünebilme kurallarına giriş yaptık. Güzel de sorular çözdük arkadaşlar. Tabii ki yeter mi? Yetmez. Ne yapıyorsunuz? Hemen bölünebilme kuralları ile ilgili sorularımızı soru bankasından çözüyorsunuz. Çözemediğiniz yerde yine bakın ne yapacaksınız? Hemen e, kitabın üzerinde bulunan kodu okuttuktan sonra yine orada da ben yanınızda olacağım. Size yardımcı olacağım. Bu konuyu bu şekilde bitiriyoruz bakın arkadaşlar. Bir sorumuz geliyor. O yüzden dikkat edilmesi gereken bir konu. Bir soru bir sorudur diyoruz ve bölünebilme kurallarını da bu şekilde noktalamış olduk. Bundan sonra arkadaşlar asal çarpanlar konusu var. Artık dediğimiz gibi matematikte böyle daha can alıcı noktalara gelmeye başladık. Siz de sıkı tutarsanız çok güzel olur. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.